Evet, merhabalar gençler. Zayıf etkileşmelerin sonuncusu hidrojen bağı ile devam ediyoruz. Van der Waals etkileşmelerini bitirmiştik. Hidrojen bağından da bahsedip kimyasal türler arası etkileşmeler konusunu artık bitireceğiz. Hidrojen bağı hidrojen atomunun flor, oksijen, azot elementlerine bağlı iken elektronegatifliği yüksek flor, oksijen ve azot elementlerinin ortaklanmamış elektron çiftini çekmesiyle oluşan etkileşim türüne biz hidrojen bağı diyeceğiz gençler. Yani benim şartım neymiş? Bir bileşiğin kendi arasında, yani kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapabilmesi için hidrojen doğrudan ya flora ya oksijene ya da azota bağlı olmalıymış. Peki böyle bileşiklere örnekler verelim. Bakın ilk örneğimde hidrojen FON elementlerinden kime bağlı? Flora bağlı. O zaman iki tane HF molekülü arasında hidrojen bağı kurulabilir. Diğer örnek amonyak NH3. NH3'te bakın hidrojen FON elementlerinden azota bağlı. NH3 de kendi molekülleri arasında hidrojen bağı kurabilir. Suya baktığımda hidrojen bakın FON elementlerinden oksijene bağlı. O zaman su molekülleri arasında da hidrojen bağı kurulabilir. Metil alkole baktığımda hidrojen yine FON elementlerinden oksijene bağlı. İki metil alkol arasında da hidrojen bağı kurulabilir. Son olarak formik asite baktığımda bakın yine gençler hidrojen FON elementlerinden birine bağlı. Yani formik asit molekülleri de kendi arasında hidrojen bağı kurabilir. Yani şartım bu. Bu moleküller kendi aralarında hidrojen bağı kurabildiği gibi birbirleriyle de hidrojen bağı yapabilirler gençler. Gelin inceleyelim nasıl oluyor. İki tane hidrojen florür molekülleri arasında hidrojen bağı kurulduğunu söylemiştik. Nasıl kuruluyor? Şöyle bakın gençler, flor daha elektronegatif, yani bağ elektronlarını flor kendisine doğru daha çok çekiyor. Elektronegatifliği büyük olan hatırlayın kısmen eksi, diğeri kısmen artı yükleniyordu. Hidrojen kısmen artı, flor kısmen eksi. İki tane hidrojen florür molekülü arasında nasıl hidrojen bağı kuruluyor? Flor kısmen eksi, hidrojen kısmen artı. Bir molekülün floruyla diğer molekülün hidrojeni, yani eksi ve artı kutuplar birbirini elektrostatik olarak çekiyor ve işte buradaki etkileşmeyi biz ne diyoruz gençler? Hidrojen bağı diyoruz. Yine iki tane NH3 molekülü arasında hidrojen bağı kurulduğunu söylemiştik. Bakınız azot daha elektronegatif olduğu için kısmen eksi, hidrojenler kısmen artı yükleniyordu. Azot kısmen eksi, hidrojenler kısmen artı. O zaman NH3 kendi molekülleri arasında bir tane molekülün hidrojeni ile diğer molekülün azotu artı eksi birbirini yine elektrostatik olarak çekiyor ve yine iki tane NH3 molekülü arasında hidrojen bağı kuruluyor. Suyu da inceleyelim. Suda da oksijen daha elektronegatifti. Oksijen kısmen eksi, hidrojenler kısmen artı. O zaman gençler bir su molekülünün oksijeni ile diğer su molekülünün hidrojeni birbirini elektrostatik olarak çekiyor ve buradaki etkileşmeyi biz yine hidrojen bağı adını veriyoruz. Tamam, bunlar şu yukarıda gördükleriniz, tabi örnekler çoğaltılabilir. Kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapabildiği gibi bunlar birbirleriyle de hidrojen bağı yapabilirler.
Bakın zaten floru söylemiştik. Flor kısmen eksi, hidrojen kısmen artı. Azot kısmen eksi, hidrojenler kısmen artıydı. O zaman HF ve NH3 molekülü arasında nasıl hidrojen bağı kurulacak? HF'deki flor atomu ile NH3'teki hidrojen birbirini elektrostatik olarak çekecek ve yine bunlar birbirleriyle de hidrojen bağı oluşturabilirler diyeceğiz. Yani iki tane su molekülü arasında hidrojen bağı kurulabildiği gibi mesela bir tane su molekülü hidrojen florürle de hidrojen bağı kurabilir. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki moleküllerin hangileri kendi aralarında hidrojen bağı oluşturur? Molekülün kendi aralarında hidrojen bağı oluşturması için şartım neydi gençler? FON elementine doğrudan bağlı hidrojen elementi olması gerekir. Yani hidrojen doğrudan ya flora bağlı olacak, ya oksijene bağlı olacak, ya azota bağlı olacak. Hadi inceleyelim. Sizce iki tane CH4 arasında, bakın birinci molekülüm CH4. İki tane CH4 molekülü arasında hidrojen bağı kurulabilir mi? Hemen bakıyorum. Hidrojen doğrudan ya flora ya oksijene ya da azota bağlı olacaktı ama burada karbona bağlı. Dolayısıyla CH4 molekülleri arasında hidrojen bağı kurulamaz. İkinci örneğime bakıyorum. Yine bakın hidrojenler FON elementlerinden birine değil karbona bağlı. Yine iki nolu bileşikte de hidrojen bağı kurulamaz. 3 nolu bileşiğe baktığımda bakın hidrojen FON elementlerinden azota bağlı. O zaman 3 nolu bileşik kendi molekülleri arasında hidrojen bağı kurabilir. 3 nolu bileşiğin kapalı formülünü yazıyorum. CH3NH2. O zaman gençler iki tane CH3NH2 molekülü arasında hidrojen bağı kurulabilir. 3'ü aldım. Dördüncüye baktığımda hidrojen ne yazık ki FON elementlerinden birine bağlı değil, kükürte bağlı. İki tane H2S arasında yine hidrojen bağı kurulamaz diyeceğiz. Beşinciye baktığımda gençler beşinci eter. Burada sanki oksijen hidrojene bağlıymış gibi ben sizin için bir daha çizeyim şunu. Aslında şöyledir o molekül. Hidrojenler burada karbona bağlı. Oksijenler karbona bağlı, hidrojen de karbona bağlı. Yani hidrojen burada oksijene bağlı değil. Dolayısıyla eter bu. Eter kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapamıyor. Altıncı örnek bir alkol. Bakın hidrojen FON elementlerinden birine bağlı. O zaman iki tane metil alkol arasında gençler biz hidrojen bağı kurulduğundan söz edebiliriz. 3'te var, 6'da var. Son olarak şu bileşiğe baktığımda bakın gençler hidrojen doğrudan azota bağlı, FON elementlerinden birine bağlı. O zaman 7 nolu bileşik de kendi molekülleri arasında yine hidrojen bağı yapabiliyor diyeceğiz. Yani cevabım ne oldu gençler? 3, 6 ve 7 oldu.
Evet, notumuzu inceleyelim. Biz az önce neden bahsettik gençler? Bir bileşiğin kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapabilme şartını öğrendik. Neydi şartım? Hidrojen doğrudan ya flora ya oksijene ya da azota bağlı ise bu bileşik kendi arasında hidrojen bağı yapabiliyordu. Şimdi şunu öğreneceğiz. Kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapamasa da bir bileşik hidrojen bağı yapabilen başka bir molekülle hidrojen bağı kurabiliyor. Ne demek istedin? Şunu demek istedim. Nota bakalım gençler. Bir molekülde hidrojen FON elementlerinden birine bağlıysa ve diğer molekülde flor, oksijen veya azot elementlerinden biri varsa bu iki molekül arasında hidrojen bağı kurulabilir. Bakın etere örnek verdim. Eter biliyorsunuz kendi arasında hidrojen bağı yapamaz. Niye? Kendi arasında hidrojen bağı yapabilmesi için hidrojen ya flora ya oksijene ya da azota bağlı olmalıydı. Bakın eterde hidrojenler karbona bağlı, oksijene değil. Dolayısıyla iki tane eter molekülü arasında gençler hidrojen bağı kurulamıyordu. Bunu az önce öğrendik. Burada hidrojen bağı yok. Fakat bakın şu eter, şu da su. Su kendi molekülleri arasında hidrojen bağı kurabiliyor muydu? Evet. Eter kendi molekülleri arasında hidrojen bağı kuramıyor ama eter kendi molekülleri arasında hidrojen bağı kurabilen başka bir molekülle hidrojen bağı yapabiliyor. Bakın ne demiştik notta? Bir molekülde hidrojen FON elementlerinden birine bağlıysa, bakın su, burada hidrojen FON elementlerinden oksijene bağlı ve diğer molekülde FON elementlerinden biri varsa, bakın eterde oksijen var. Bu iki molekül arasında hidrojen bağı kurulabilir. Oksijen biliyorsunuz kısmen eksi. Burada hidrojenler kısmen artı. O zaman gençler burada oksijen ve hidrojenler birbirini elektrostatik olarak çeker ve su ile eter arasında ne diyeceğiz gençler? Hidrojen bağı kurulabilir deriz. Bir örnek daha verelim. Bunu organik kimyada da göreceğiz. Ben bir molekül daha çizeyim. Mesela bir tane keton çizeyim gençler. Siz bir söyleyin bakalım bana. Sizce keton molekülleri arasında hidrojen bağı var mı? Bakalım. Neydi şartım gençler? Hidrojen doğrudan FON elementlerinden birine bağlıysa bu bileşik kendi arasında hidrojen bağı kurabiliyordu. Bakın burada hidrojen karbona bağlı, hidrojen karbona bağlı. Bu bir keton. Demek ki gençler ketonlar arasında da hidrojen bağı kurulamıyormuş. Ama ne dedik? Burada FON elementlerinden birisi var mı ketonda? Var. O zaman keton hidrojen bağı yapabilen başka bir molekülle hidrojen bağı kurabilir. Yine suyu örnek vereyim. Tamam, keton kendi molekülleri arasında hidrojen bağı kuramıyor ama suda biliyorsunuz hidrojen bağı var. Su ile hidrojen bağı oluşturabiliyor. Yani şu kısmen artı, oksijen kısmen eksi. Burada hidrojen ve oksijenler birbirini çekiyor ve bu iki molekül arasında ne diyeceğiz gençler? Hidrojen bağı kurulabilir diyeceğiz. Diğer notumuza bakalım. Hidrojen bağı sayısı arttıkça gençler molekülün kaynama noktası artıyor. Şimdi şu 3 molekülü bir inceleyelim. Hidrojen florür, su ve amonyak bileşikleri kendi moleküller arasında hidrojen bağı yapıyordu. Bunu az önce öğrendik. Elektronegatiflik sıralaması bildiğiniz üzere flor, oksijen ve azot şeklinde ve elektronegatifliği büyük olan flor atomu bağ elektronlarını daha çok çekiyor. Dolayısıyla daha polar. HF bileşiğinde bağın daha sağlam olup kaynama noktası sıralamasının HF, H2O ve NH3 şeklinde olmasını beklerim. Ancak kaynama noktası sıralamasında H2O bu genellemeyi bozmuş ve kaynama noktası sıralaması su büyük, hidrojen florür büyük, amonyak şeklinde. Bunun sebebine bakalım. Sebebi hidrojen bağı sayısı. Gençler bir tane su kendi molekülleri arasında şöyle çizeyim. 4 tane hidrojen bağı kurabiliyor. Pardon. 4 tane hidrojen bağı kurabiliyor. Hemen çiziyorum. 2 etti. Şöyle 3, şu da 4. Hocam nereden anlayacağım? Şuradan anlayacaksın. Bakın. Oksijenin üstünde bir tane eşleşmemiş elektron. Şuradaki bir hidrojen. Bunlar iki tane hidrojen bağı yapabiliyor. Oksijenin üzerindeki diğer eşleşmemiş elektron çiftiyle şu hidrojen yine iki tane hidrojen bağı yapabiliyor. Yani totalde suda 1, 2, 3, 4. Kaç tane hidrojen bağı var? 4 tane hidrojen bağı var. NH3'e bakalım. Gençler bakın NH3'ün üzerinde bir tane eşleşmemiş elektron var. Bir tane eşleşmemiş elektron bir hidrojenle kaç tane hidrojen bağı yapabilme kapasitesine sahip? 2 tane. Yani 2 tane hidrojen bağı yapıyor. Hocam hidrojen var burada, hidrojen var da başka eşleşmemiş elektron kalmadı. Dolayısıyla NH3 kendi molekülleri arasında sadece kaç tane hidrojen bağı yapabiliyormuş? 2 tane hidrojen bağı yapabiliyormuş. HF'ye bakalım. Bir tane eşleşmemiş elektron, bir tane hidrojenle ne demiştik? 2 tane hidrojen bağı yapabilme kapasitesine sahip. Eşleşmemiş elektron var elimde hocam ama hidrojen kalmadı. Dolayısıyla HF molekülleri de kendi molekülleri arasında 2 tane hidrojen bağı yapabiliyor. Yani suyun kaynama noktasının hidrojen florürden daha yüksek olmasının sebebi neymiş gençler? Su kendi molekülleri arasında 4 tane hidrojen bağı yaptığı için kaynama noktası hidrojen florürden daha yüksektir diyeceğiz. Aynı koşullarda kaynama noktası suyun 100 derece, hidrojen florürün 19,5 derece, NH3'ün eksi 33 derecelerde.
Notumuza bakalım. Bunu daha önce de söylemiştim gençler. Bildiğiniz üzere bir molekülde birden fazla zayıf etkileşim görülebiliyordu. Ama bana etkin baskın olanı soracaktı. Biz ona göre yorum yapacaktık. Tekrardan inceleyelim. Şimdi hidrojen bağı etkin olan maddeler biliyorsunuz polar moleküllerde hidrojen bağı kurulabiliyor. O zaman hidrojen bağı etkin olan maddelerde polar olduğu için dipol dipol etkileşmesi de bulunur. Biliyorsunuz bütün moleküllerde az da olsa London kuvvetleri de vardı. Yani hidrojen bağı olan moleküllerde dipol dipol de var, London kuvvetleri de var. Bana hangisi etkin baskın diye sorarsa cevabım ne olacak gençler? Hidrojen bağı olacak. Bakın iki tane su molekülü arasında su biliyorsunuz polar bir molekül. Polar molekül olduğu için hocam dipol dipol var mı? Evet var. Bütün moleküllerde az da olsa London kuvveti vardı. Suda bir de ekstra gençler ne vardı? Hidrojen bağı vardı. Bana hangisi etkin yani baskın diye sorduğunda siz su molekülleri arasında etkin olan etkileşim hidrojen bağı diyeceksiniz. Hidrojen klorüre bakalım. Bu da polar molekül. Ancak hidrojen bağı kurulamıyor çünkü bakın burada F, O, N elementlerinden birisi yok. Polar moleküller arasında dipol dipol etkileşmesi etkin olan kuvvetti. Burada etkin olanı sorarsa dipol dipol diyeceksiniz. Hocam bütün moleküllerde az da olsa London kuvveti var. London kuvveti de mevcut diyeceğiz. Yani bana etkin baskını sorarsa bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi bakalım. Hocam hidrojen klorür de polar. H2O da polar. O zaman suyun kaynama noktası niye daha yüksek? Çünkü tamam ikisinde de dipol dipol var bakın. İkisinde de London etkileşimi var ama suda ekstra bir de hidrojen bağı var. Hidrojen bağı olduğu için suyun kaynama noktası daha yüksek. Suyun kaynama noktası 100 derece, hidrojen klorürün eksi 85 derece olmuş. Bir de şu grafiği inceleyelim. Grafik 4A ve 6A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktaları arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Önce gelin 6A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktasını inceleyelim. 6A grubu elementlerini sizin için yazdım gençler. Oksijen, kükürt, selenyum, tellür. Bakın bunların hidrojenli bileşiğini görüyorsunuz. Acaba bu moleküller polar mıydı, apolar mıydı? Sudan yola çıkarak inceleyelim. Bakın merkez atom üzerinde bir tane bile eşleşmemiş elektron varsa molekülün polardı. Aynı şekilde diğer moleküllerde de bu şekilde olacak. Kükürt, selenyum, tellürün üzerinde eşleşmemiş elektron çifti var. Dolayısıyla bu moleküllerin hepsi polar molekül. Polar moleküllerde hangi zayıf etkileşim vardı? Bildiğiniz üzere dipol dipol vardı. Bütün moleküllerde az da olsa London kuvveti mevcuttu. O zaman ben bu bileşiklerin kaynama noktasını şöyle sıralayabilir miyim? Hepsinde London kuvveti var sonuçta. Bir grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe gençler toplam elektron sayısı ve toplam molekül kütlesi artıyordu. Dolayısıyla London kuvvetleri de artıyordu. O zaman London kuvveti arttığı için kaynama noktası da artar diyeceğiz. Yani bu bileşiklerin kaynama noktası sıralamasının benim en alttaki Hidrojenin tellürlü bileşik olmasını beklerim. En yüksek kaynama noktasına sahip. Sonra bakın ne geliyor? Hidrojenin selenyumla yaptığı bileşik. Sonra hidrojenin kükürtle yaptığı bileşik. En sonda hidrojen oksijenle yaptığı su molekülü olmasını beklerim kaynama noktası sıralamasının. Ama grafiğe bakıyorum. Tamam, şu şekilde kaynama noktası artıyor fakat su bu genellemeyi bozmuş ve su hepsinden daha yüksek kaynama noktasına sahip. Yani su en başa gelmiş. Acaba suyun, şöyle bir daha yazayım, kaynama noktası sıralaması şu an yazdığım gibiymiş. Acaba suyun bu genellemeyi bozmasının sebebi ne? Bakalım. Şimdi hepsinin polar molekül olduğunu söylediniz. Polar moleküllerde baskın olarak ne var gençler? Dipol dipol etkileşimi var. Bütün moleküllerde az da olsa London kuvveti de var. Ama su biliyorsunuz kendi molekülleri arasında etkin olarak hidrojen bağı yapıyor. Yine polar molekül olduğu için suda dipol dipol kuvvetleri de var. London kuvvetleri de var. Ekstra diğer moleküllere göre hidrojen bağı içerdiğini görüyorum. Demek ki suyun kaynama noktasının diğer moleküllerden fazla olmasının sebebi içerdiği hidrojen bağıymış. O zaman şöyle bir not yazabilir miyim ben? Flor, oksijen, azot elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin aynı koşullardaki kaynama noktaları kendi gruplarındaki diğer elementlere göre daha fazladır. Evet, bakın burada oksijenin hidrojenle yaptığı su molekülünü görüyorum. En düşük kaynama noktasına sahip olmasını beklerken en yüksek kaynama noktasına sahip, sebebi içerdiği hidrojen bağı. Bir de şuradaki karbon, silisyum yani 4A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiğini inceleyelim. Nereye yazayım? Şöyle şuraya yazayım. Hemen 4A grubu elementlerini yazıyorum. Karbon, sonra silisyum, sonra germanyum, en sonda da kalay var. Bunların hidrojenli bileşiklerinin grafiğini vermiş bana. Şimdi bir inceleyelim. CH4'ü biliyorsunuz. CH4 polar mıydı, apolar mıydı gençler? Bakın merkez atomun üzerinde eşleşmemiş elektron yok. Dolayısıyla bu apolar bir moleküldü. Diğer moleküller de apolar. Apolar moleküllerde baskın olarak hangi etkileşim var? Sadece London kuvveti. Bir grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe toplam elektron sayısı ve molekül kütlesi artıyor. Dolayısıyla London kuvveti artıyor, kaynama noktası artıyor. O zaman ben kaynama noktası sıralamasının en yüksek kalayın hidrojenle yaptığı bileşik, sonra germanyumun, sonra silisyumun, en sonda karbonun hidrojenli bileşiği olduğunu görürüm. Bakıyorum zaten grafikte o şekilde, bakın en düşük CH4, en yüksekte kalayın hidrojenli bileşiği. Burada genellemeyi bozan bir durum yok çünkü burada ekstra hidrojen bağı içeren bir molekül yok.
Şuradaki örneğimize bakalım. Hidrojen bağı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Apolar moleküller arasında oluşabilir. Hayır. Polar moleküller arasında hidrojen bağı kurulabiliyor. Apolar moleküller arasında sadece London etkileşmeleri var gençler. Bir yanlış. Van der Waals etkileşim türüdür. Hayır, biz zayıf etkileşimleri ikiye ayırmıştık. Neydi? Van der Waals bir de hidrojen bağı. Hidrojen bağını en son inceleyeceğimizi söylemiştik. İnceliyoruz zaten. Van der Waals kuvvetleri neydi kendi içerisinde? Kaça ayırmıştık? Dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol, London kuvvetleri diye 5'e ayırmıştık. Hidrojen bağının bunlarla bir alakası yok. 2 yanlış. Maddenin erime kaynama noktası gibi fiziksel özelliklerini belirler. Çünkü zayıf etkileşim. Üçüncü öncül doğru. Hatta ne diyoruz? Hocam hidrojen bağı içeren polar moleküller genellikle içermeyen polar moleküllere göre daha yüksek kaynama noktasına sahip yorumunu yapabiliyoruz. Dolayısıyla cevabım yalnız 3 şeklinde olacak. Bir de erime ve kaynama noktalarından bahsedelim. Sonra bu konuyu artık bitirelim. Erime ve kaynama noktası sıralaması genel olarak diyorum. Çünkü gençler bu ünitede ne yazık ki istisna çok. Biz bu şekilde kabul edeceğiz. İyonik bağlı veya metalik bağlı bileşiklerin erime ve kaynama noktası genellikle kovalent bağlı bileşiklerden daha yüksek diyeceğiz. Peki hocam kovalent bağlı bileşiklerin erime ve kaynama noktalarını neye göre kıyaslayacağız? Bunların kaynama noktası tanecikler arası zayıf etkileşmelere bağlıdır. Kovalent bağlı bileşik veya kovalent bağlı element verdiğinde ben hidrojen bağı içerenler büyüktür. Dipol dipol etkileşimi içerenler büyüktür. London kuvveti içerenlere göre diyeceğim. Fakat genellikle dedim çünkü dipol dipolün hidrojen bağından daha yüksek kaynama noktasına sahip olduğu örnekler var. Yine London kuvvetlerinin hidrojen bağından daha yüksek kaynama noktasına sahip olduğu örnekler var. Bu sadece bir genelleme. Biz genellikle kovalent bağlı bileşikleri kendi içerisinde kıyaslarken hidrojen bağı içeren kovalent bağlı yapılar London kuvvetlerine göre daha yüksek kaynama noktasına sahip şeklinde kabul edeceğiz. Daha sonra bakın zayıf etkileşmelerin içerisinde iyon dipol de var. İyon dipol etkileşmesi gençler zayıf etkileşmelerin en güçlüsü kabul ediliyor. Neden? Şöyle örnek vereyim ben. Suda baskın olarak hangi etkileşim türü var? Hidrojen bağı. Ben suyun içerisine tuz atarsam ne oluşur? İyon dipol oluşur. Suyun kaynama noktası 100 derece. Ben suyun içerisine tuz attığımda tuzlu suyun kaynama noktası biliyorsunuz 100'ün üzerine çıkıyor. O zaman ben tuz attığımda tanecikler arası çekim kuvvetinin arttığını düşünebilirim ki kaynama noktası artmış. O zaman gençler suyun içerisine tuz atınca hangi etkileşim oluşuyor? İyon dipol. İyon dipol etkileşimi demek ki hidrojen bağından daha güçlü ki kaynama noktası 100'ün üzerine çıkmış. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi şu örneğimizi inceleyelim. Aynı koşullarda bulunan 3 tane Molekül vermiş bana. Bakın hepsi ametaller arasında olduğu için kovalent bağlı. O zaman ben burada kıyasımı neye göre yapacağım? Bakın kovalent bağlı bileşiklerde hidrojen bağı içerenler büyüktür. Dipol dipol o da büyüktür. London etkileşimleri şeklinde. Hemen bakalım. İki tane su molekülü arasında polar molekül ama baskın olarak hangi etkileşim vardı gençler? Hidrojen bağı. Hidrojen bağının yanında polar molekül olduğu için dipol dipol de var. London kuvvetleri de var. Hangisi etkin dediğinde hidrojen bağı diyeceksiniz. Peki hidrojen bromür molekülleri arasında polar molekül olduğu için etkin olarak şöyle yazayım. Etkin etkileşim türü dipol dipol ama aralarında az da olsa London kuvveti var. Oksijen apolar molekül, aralarında sadece London etkileşmeleri var. Gördüğünüz gibi suda ekstra hidrojen bağı olduğu için kaynama noktası sıralaması hidrojen bağı içeren su büyüktür. Sonra dipol dipol içeren hidrojen bromür, en sonda London kuvvetlerini içeren oksijen bağı şeklinde olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer örneğim hidrojen florür, hidrojen klorür, bromür, iyodür. Yani ben hidrojenin 7A grubu elementleriyle yaptığı bileşikleri görüyorum. Şuraya 7A grubu elementlerini yazayım sizin için. Flor, klor, brom, iyot, hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür. Az önce grafiği inceledik. O şekilde yorumlayabiliriz. Gelin bir kaynama noktalarını kıyaslayalım. İkinci öncül onu söylüyor zaten. Bunlar nasıl moleküller gençler? Yük dağılımı simetrik olmadığı için polar moleküller. Aralarında hangi etkileşim mevcut? Dipol dipol, az da olsa London kuvveti bütün moleküllerde görülüyordu. London kuvveti olduğu için bir grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe toplam elektron sayısı artar. London kuvveti artar, kaynama noktası artar. O zaman kaynama noktasının ben hidrojen iyodür büyüktür, hidrojen bromür, hidrojen klorür, hidrojen florür şeklinde olmasını beklerken hidrojen florürde ekstra hidrojen bağı var biliyorsunuz. Hepsinden daha yüksek kaynama noktasına sahip. Yani sıralamam şöyle olacak. Hidrojen florür, iyodür, bromür, klorür şeklinde olacak. Çünkü bunlar da dipol dipol London kuvvetleri ama hidrojen florürde hidrojen bağı dipol dipol London var. Ekstra hidrojen bağı olduğu için hidrojen florür daha yüksek kaynama noktasına sahip. Yani ikinci öncül yanlış. HF hepsinin önüne gelecekti. Yoğun fazla molekülleri arasında hidrojen bağı bulunduran hidrojen florürdür. Doğru. Suda en çok çözünen. Bununla ilgili bilgi vereyim gençler. Bakın bunların hepsi polar molekül. Polar moleküller içerisinde hidrojen bağı içerebilen gençler suda diğer polar moleküllere göre daha çok çözünür. Hangisinde hidrojen bağı var? Hidrojen florürde. Tamam, diğerleri de çözünür polar olduğu için benzer benzeri çözer ama hidrojen florür Ekstra hidrojen bağı içerdiği için suda en çok çözünen hidrojen florürdür. Bu da doğru. Yani cevabım 1 ve 3 şeklinde olacak. Zaten notta da yazdım. Hidrojen bağı içeren polar moleküller içermeyenlere göre suda daha çok çözünür diyeceğiz. Evet, son örneğimizde inceleyip artık zayıf etkileşmeleri de bitirelim. Böylelikle kimyasal türler arası etkileşmeler konusunu komple tamamlamış olacağız gençler. Yukarıdaki taneciklerin aynı koşullarda kaynama noktalarını kıyaslayınız. Az önce size bir sıralama yapmıştım. Bir daha yazalım. İyonik bağlı bileşikler büyüktür. Sonra ne demiştik? Kovalent bağlı bileşikler kendi içerisinde içerdiği zayıf etkileşmelere göre sıralanıyordu. Hidrojen bağı büyüktür. Dipol dipol etkileşimine sahip olanlar büyüktür. London kuvvetleri şeklinde demiştik ama bu genel olarak yapılan sıralamaydı. Bunun tam tersi örnekler vardı. Tekrardan hatırlatıyorum. O zaman bir nolu bileşiğe baktığımda bir nolu bileşik iyonik bağlı. O zaman gençler bir nolu bileşiğin kaynama noktası en yüksek. Şu geriye kalan yapılar kovalent bağlı. O zaman ben bu moleküller arasındaki zayıf etkileşmeleri inceleyeceğim. Şöyle bakalım. Önce suyu inceleyelim. İki tane su molekülü arasında polar molekül olduğu için dipol dipol var ama baskın olan neydi gençler? Hidrojen bağıydı. Bunun yanında dipol dipol etkileşimi de vardı. Az da olsa London kuvveti de vardı. Sonra hidrojen klorür ve hidrojen bromürleri hemen yazalım. Hidrojen klorür ve hidrojen bromürler polar molekül. Polar molekül oldukları için aralarında dipol dipol etkileşimi bir de London kuvvetleri var. Ama baskın olan tabii ki dipol dipol. London kuvveti de var. Ondan sonra iki tane azot molekülü ve iki tane oksijen molekülü arasında bunlar apolar molekül olduğu için sadece hangi etkileşim var gençler? London kuvvetleri var. O yüzden kaynama noktası en yüksek olan ikinci sıradaki bileşik gördüğünüz gibi H2O. Niye? Çünkü ekstra hidrojen bağı içeriyor. Hidrojen bağı içerenler içermeyenlere göre daha yüksek kaynama noktasına sahipti. 1 büyüktür, sonra 2 büyüktür. Şimdi biliyorsunuz London kuvveti zayıf etkileşimlerin en zayıfı kabul ediliyor. Şu ikisinin kaynama noktası en düşük olacak. Hocam o zaman ben hidrojen klorür ve hidrojen bromürü nasıl kıyaslayacağım? Şöyle kıyaslayacaksınız. Bakın ikisinde de etkin olarak dipol dipol etkileşimi var. İkisinde de London kuvveti var. London kuvvetine bakacağız. Ne demiştik gençler?
Toplam elektron sayısı arttıkça London kuvveti artıyor, erime ve kaynama noktası artıyordu. O zaman gelin hidrojen klorür ve hidrojen bromürün toplam elektron sayılarını hesaplayalım. Bakın hidrojen elektron sayısı 1, klorun 17, totalde 18 elektronu var. Hidrojenin 1, bromun 35, bunun da 36 elektronu var. O yüzden elektron sayısı fazla olan hidrojen bromürün kaynama noktası hidrojen klorürden daha büyük. Yani 3. sıralamada hidrojen bromür 4 geldi, sonra 3 geldi. Son olarak 2 molekülüm kaldı. Azot ve oksijen arasında yine sadece London kuvvetleri var. Burada da toplam elektron sayısına bakacağım. Azotun ve oksijenin toplam elektron sayılarını hesaplayalım. 2 tane azot var. 2 çarpı azotun elektron sayısı 7, yani 14 elektrona sahip. Oksijene bakıyorum. 2 çarpı 8'den 16 elektrona sahip. Dolayısıyla elektron sayısı fazla olan London etkileşimi daha güçlü, kaynama noktası daha yüksek. Son olarak ne geldi gençler? 6 numara, en sonda da 5 numara yani azot oldu.